Herkese merhaba. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Yine önemli bir videoyla karşınızdayım. Yine on beş Temmuz'a dair satır aralarında kalan önemli bir ayrıntıyı dikkatinize sunacağım. Maalesef bugüne kadar aktörler mahkemeye çıkmadı. Meclis Araştırma Komisyonu'na gitmedi. Sadece yandaş medyaya, iktidar medyasına konuştular. Dolayısıyla birazdan ekrana getireceğim soruları, çelişkileri kimse bu isimlere sormadı. Kimden bahsediyorum? Abidin Ünal, o dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı. Malum yaz geldi, artık herkes tatil beldelerine gitmenin hesaplarını yapıyor. Ya da işte bir şekilde oralara zaten gittiler. Abidin Ünal nerede? Abidin Ünal İspanya'nın tatil beldesi, gözde tatil mekanlarından Ibiza adasında tatil yapıyor. Kendisine orada bir villa yaptırdı. Hani sadece satın da almadı. Kendi zevkine göre bir villa yaptırdı ve orada yaşıyor. Ama onun emirlerine uyan, onun emirlerini, talimatlarını yerine getiren kendi askerleri dokuz yıldır Silivri zindanlarında, Sincan zindanlarında. Ve hepsiyle ilgili en temel konu, Abidin Ünal'ın emirlerini alan insanlar dokuz yıldır Abidin Ünal'la yüzleşebilmek için, Abidin Ünal'la çapraz sorguya girebilmek için bekliyorlar. Şimdi neden böyle bir gündemi sizin önünüze getirdim? Bir, fikri takip açısından önemli, gazeteciliğin önemli noktalarından birisidir fikri takip yapmak. İkincisi de konu C H P'nin operasyonlar sebebiyle özellikle İmamoğlu'na yönelik on dokuz Mart darbesi sonrası dalga dalga gelen operasyonlarla birlikte çok sık dile getirdiği bir şey var. Davalar T R T'den yayınlansın, savcılar cezaevlerinden sanıkları alıyorlar, onları gizli tanıklarla tehdit ediyorlar, onlara bir takım şantajlar yapıyorlar ve onları gizli tanık olmaya zorluyorlar. Çok büyük hukuksuzluklar var. Davaların altı tamamen boş, bunlar gizli tanık ifadelerine dayandırılıyor. Burada çok büyük hukuksuzluklar var şeklinde bir isyanı söz konusu. Özgür Özel günlerdir her miting meydanında, bir hafta içi bir hafta sonu miting meydanlarında bunları tekrar ediyor. Tabii arada tekrar ederken rejim söylemlerini de dile getiriyor. Erdoğan'ın çiğneyip tükürdüğü FETÖ sakızını ağzından düşürmüyor ama temel noktası şu. Bu davalarda çok büyük hukuksuzluklar var. İşte şahıslar, sanıklar başka cezaevlerine gönderiliyor eziyet olsun diye. İşte tek başlarına savcının karşısına çıkartılıyor, gizli tanık olmak için tehdit ediliyor gibi bir takım suçlamalar var. Doğru mu? Doğru. Neden biliyoruz? Çünkü bunu biz bugüne kadar yıllarca on beş Temmuz davalarında ve cemaat davalarında çarpıcı örnekleriyle gördük. Hani C H P'liler inşallah olmaz öyle şeyler ama C H P'liler henüz eşiyle kızıyla tehdit edilen durumları da görmediler. Ama cemaat davalarında ve on beş Temmuz davalarında bunların hepsi, daha fazlası da yaşandı. Şimdi nereye getireceğim? Şimdi önümüzdeki günlerde bu davalar yine gündem olacak. Çünkü Yargıtay'ın bozması sebebiyle Akıncı ve Genelkurmay Çatı davası gibi bazı davalar Sincan'da devam ediyor. Maalesef medyanın ilgisi yok. Maalesef C H P de bir kez gidip ya bu davalarda ne oluyor demedi. Hani on dokuz Mart İmamoğlu darbesinden sonra yaşadıklarından belki ders alırlar, belki bir gidip bakarlar diye temenni ediyoruz. Şu ana kadar yapmadılar ama önümüzdeki günlerde yeni duruşmalar olduğunda umalım ki gitsinler ve umalım ki bu davalara bir baksınlar burada neler oluyor diye. Şimdi Abidin Ünal meselesinde de Abidin Ünal ya maalesef bugüne kadar duruşmalara çağrılmadı. Kendisi meclise de çağrılmadı. Hatta ne kadar tuhaf bir durum ki hani iktidar cenahının çağırmamasını anlayabiliriz de C H P de çağırmadı. Hatta Abidin Ünal ifade, bir yerde ifade etti ya ben aslında çağırmayı bekliyordum dedi ama çağırmadılar. Ne iktidar çağırdı ne muhalefet çağırdı. Ve Abidin Ünal o gecenin en kritik ismiydi. Dönemin Hava Kuvvetleri Komutanıydı. Bu ismin ifadelerini bugüne kadar çeşitli defalarca ekrana getirdim. Çok soru sordum. Abidin Ünal'la ilgili Abidin Ünal'a sorulması gereken, hatta eşinin o gece düğüne katılmak için, o meşhur Moda'daki düğüne katılmak için kuaföre gittiğini, saçını yaptırdığını, düğün hediyesini aldığını, tam ordu evine gidecekken eşinin arayıp gelme dediğini şahitlerin huzurunda anlattım. Abidin Ünal'ın korumalarının özel durumlarını detaylarıyla anlattım. Bunların tamamı hem bu YouTube kanalımda var hem T R yedi yirmi dört yazılarında var. Şimdi size başka bir çapraz okumayı göstereceğim. Çapraz okuma nedir? O dönemin Akıncı Üs Komutanı Hakan Evrim'in ifadesine bakacağız. Abidin Ünal ifadesine bakacağız ve Akın Öztürk'ün ifadesine bakacağız. Bu üçgeni tamamladığımız zaman aslında bunların hepsinin birbirini tamamladığını ve aslında on beş Temmuz'la ilgili rejim söyleminin doğru olmadığını, Akın Öztürk'ün masumiyetinin şüpheye gerek kalmayacak kadar açık olduğunu gösterecek. Ha şimdi diyeceksiniz ki ya Akın Öztürk'le ilgili Birleşmiş Milletler'den en üst seviyeden karar çıktı. Doğru. Akın Öztürk'le ilgili Birleşmiş Milletler'den en üst seviyede karar çıktı. Darbenin bir numarası olamaz. Tahliye, derhal tahliye edin. Zararını tanzim edin dendi. Mehmet Şanver o dönemin Muharip Üst Komutanı kitabında zaten açıkça söylüyor. Diyor ki Akın Öztürk bu darbenin bir numarası olmaz. Onun üstünde bir e, gücün olması gerekir. Mehmet Şanver o Moda'daki meşhur düğünün ev sahibiydi. Kitabında da, Kartal Yuvası kitabında da zaten bunu anlattı. Akın Öztürk'ün üzerinde tek isim var: Hulusi Akar. Ve bu kadar önemli detayların hiçbirisini maalesef bir kez olsun Abidin Ünal'ı mahkemeye getirip silah arkadaşlarıyla yüzleştirmediler. Yargıtay'dan dönen Akıncı davasında mahkeme Abidin Ünal'ın davet edilmesi taleplerinin hepsini yine reddetti. Hani bunları hatırlatıyorum çünkü Özgür Özel'in bu noktada artık şu çağrıyı yapması gerekiyor. Ya bir dakika, biz bu on beş Temmuz davalarına bir gidelim bakalım. Niye? Çünkü başlarına gelecek şeylerin provası orada yapıldı. C H P'li belediyelere, C H P'li bürokratlara yapılacak olan operasyonların, onlara yönelik yapılacak olan yargılama süreçlerinin bir provası on beş Temmuz ve cemaat davalarında yapıldı. Hani C H P'liler bu davalara bir göz kulak olur, bir gider bakarsa kendi lehlerine de aynı zamanda.
Şimdi detaylara çok dağıtmadan geleceğim. Bakın Akın Öztürk kararı ortada. Ahim Yalçınkaya kararı ortada. Yani bu insanlar daha size nereden karar getirebilir bilmiyorum. Çünkü gidebilecek daha üst makam yok. Hani en üst makamdan, hani Türkiye'deki mahkemeleri geçtik, onlar Perinçek'in tabiriyle siyasetin köpüğü haline geldiler. Ama en üst makamda hem Birleşmiş Milletler'den hem de AİHM'den en üst seviyede karar getiriyorsunuz ve yine uygulanmıyor. İşte bugün kulis haberi var. Sonbaharda çıkacak olan af yasasında cezaevleri yönetimlerine olağanüstü bir yetki verilecek. Hani olağanüstü dedim, abartıyorum aslında, olağanüstü değil ama e, buradaki vurgulamak istediğim şey başka. P K K'lıları serbest bırakın ama cemaat davalarından yatan hiçbirini bırakmayın diye cezaevleri yönetimine inisiyatif bırakacaklar. Kağıt üzerinde herkes çıkabilecek, eşit olacak ama pratikte P K K'lılar çıkacak ve cemaat mensupları çıkamayacak. Böyle bir düzenleme var. Peki AİHM kararına ne oldu? Birleşmiş Milletler kararına ne oldu? Yok. Bu noktada işte dönüp tekrar biz neyle karşı karşıya olduğumuzu tekrar bir göz önüne almak zorundayız. Bunu tekrar bir düşünmek zorundayız. Ne gibi? Bakın şimdi ben size bir takım olayları hatırlatacağım ve arkasından da bir takım soruları soracağım. on beş Temmuz'da üzerinden bayağı bir zaman geçtiği için birçok kişi de unutmuş olabilir bir takım olayları. Malum olduğu üzere o gece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademelerinin tamamı düğündeydi. Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı, ki o da mahkemelerden kaçırılan bir isim, Ankara'da Gazi Ordu Evi'nde düğünde. Deniz Kuvvetleri Komutanı İstanbul Florya'da Çınar Otel'de düğünde kurmaylarıyla birlikte. Hava Kuvvetleri'nin bütün generalleri, yirmi küsür general İstanbul'da Moda Deniz Kulübü'nde düğünde. Düşünün, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün komuta kademeleri düğünde. on beş Temmuz'da olay yaşanıyor. İşte bir ihbarcı gidiyor, ihbarı yapıyor. Hakan Fidan Genelkurmay'a gidiyor. Abdülkadir Selvi'nin kitabına göre yanına telefonunu bile almıyor. Erdoğan'la irtibata geçmiyorlar. Bütün bunları zaten yıllardır anlatıyoruz. Ben özellikle Abidin Ünal noktasına dikkatinizi çekmek istiyorum. on dokuz sıfır yedi gibi, on dokuz on gibi e, yanlış hatırlamıyorsam darbe ile ilgili bilgi, e, hava sahasının kapatıldığı ile ilgili bilgiyi alıyor. Ama yirmi bir otuza kadar bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi vermiyor. Hatta şöyle ki işte ilk ifadesinde yirmi bir otuz civarında eşinin aramasıyla öğrendiğini söylüyor ama daha sonra ortaya çıkıyor yalan söylediği. Abidin Ünal'la ilgili çok fazla soru işareti var. Ama burada başka tam başka bir şeyin altını çizmek istiyorum. Şimdi Akıncı Üssü'ne gidelim. Akıncı Üssü'nde Hakan Evrim var. Akıncı Üs Komutanı o zaman. Abidin Ünal'la telefon görüşmesi yapıyor. Abidin Ünal kendisini arıyor. Hakan Evrim, benim de can güvenliğim yok. Şimdi ekrana getiriyorum. Burada benim de can güvenliğim yok. Tehlike bir durum olduğunu anlatıyor ve gelmeyin diyor. Buradaki durum kontrol dışında, bende yetki yok diyor ve benim de can güvenliğim yok diyor. Böyle bir durumda ne beklersiniz? Hani üst komutanı kontrolü kaybetmiş, orada birileri var, uçuşlar yapılıyor, silahlı insanlar var. Orada bir takım şeylerin normal olmadığını düşünürsünüz değil mi? Peki Abidin Ünal ne yapıyor? Evde, lojmanda torunlarını seven, oturup oyun, torunuyla oynayan Akın Öztürk'ü arıyor.
Akın Öztürk'e diyor ki ya Akıncı'da bir şeyler oluyor, oraya git bak. Ama Hakan Evrim'in ifadesinden hiç bahsetmiyor. Yani oraya öyle bir tuzağa gönderiyor. Çünkü darbenin bir tane generale ihtiyaç var. Bir orgeneral lazım ki darbenin bir emir, emir komuta içinde yürüdüğüyle ilgili bir hava oluşsun. Yani darbenin komutana ihtiyaç var. Bir orgenerale ihtiyaç var orada. Akın Öztürk'ü arayıp gönderiyorlar. Akın Öztürk'ü tuzağa çekiyorlar ve Akın Öztürk oraya gittiğinde bakıyor ki işte Hulusi Akar orada, zaten Hulusi Akar'ın özel, özel kalemi de arayıp söylüyor mutlaka buraya gelsin diye. O hem Hulusi Akar'ın hem de Abidin Ünal'ın Akıncı üssüne gönderdiği isim Akın Öztürk. Malum olduğu üzere hatırlarsınız Genelkurmay'ın web sitesinde on beş Temmuz'dan sonra yapılan resmi açıklamada Akın Öztürk'ün oraya Abidin Ünal ve Hulusi Akar'ın talimatıyla gittiği zaten söylenmişti. Ama sonra ne hikmetse bu açıklama Genelkurmay'ın web sitesinden kaldırıldı, imha edildi ve hala o sorunun cevabı yok. O talimatı oradan kim kaldırdı bilinmiyor. Şimdi burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Bakın Hakan Evrim üst komutanı ifadesinde, şimdi ekrana getirdim ifadesini. Orada durumun kontrolünden çıktığını, kendi güvenliğinin bile olmadığını anlatıyor. Saat yirmi iki on gibi olduğunu söylüyor bunun da. Ve kendi ifadesinde Akıncı, Akıncı davasındaki ifadesinden söylüyorum Abidin Ünal'ın. Tüğgeneral Hak-, Hakan Evrim'i aradım diyor. Onunla görüştüğünü. O da e, benim hayatım da sizin hayatınız da tehlikede. Yanımdakiler telefonu kapatmamı istiyor dedi diyor ve telefonu kapattı. Şimdi böyle bir durumda dediğim gibi ne beklersiniz? Hani Akın Öztürk'ü gönderirken onu uyarmasını beklersiniz. Ona bir takım tehlikeli durumlar olabilir demesini beklersiniz. Veya da kendisinin de oraya gitmemesini beklersiniz. Şimdi Abidin Ünal'ın ifadesiyle Hakan Evrim'in ifadesi birbirine meç ediyor, örtüyor. Çünkü Hakan Evrim'in söylediğini Abidin Ünal da teyit etmiş oluyor. Yani böyle bir telefon görüşmesi saat on gibi yapılmış. Sonrasında neler oluyor? Dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı Abidin Ünal yanında yirmi küsur generalle Moda Deniz Kulübü'nde oturuyorlar. Yani adeta birileri gelsin bizi gözaltına alsın diye bekliyorlar. Orada da bir yığın tuhaflıklar oluyor. Onların hepsini tek tek yıllardır zaten anlatıyoruz. Ne hikmetse yanında korumalarıyla birlikte, ki o korumaların da ayrı ayrı ifadelerinden size anlattım. on beş Temmuz'da onu koruyan korumalar daha sonra aylarca çalışıyorlar. Sonra Abidin Ünal'ların hepsini e, tabiri caizse satıyor. Onlar da tutuklanıp ihraç ediliyorlar. Mesela o dönem yanında olan Mustafa Turgay var. Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki Akıncı davasında Yargıtay'dan dönen dosyada ifade verdi. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında yanlış hatırlamıyorsam. Ve orada dedi ki ben Abidin Ünal'ın talimatıyla yaptığım işler var bunlar. Bunlar Abidin Ünal'la yüzleşmek istiyorum dediğinde tabii ki mahkemeye gelmedi Abidin Ünal. Ibiza'daki villasında e, tatil yapıyordu ve zaman olmadığı gibi bir bahanesi de artık herhalde o zaman başka bir bahane üretemediler. Ama şimdi tatil yaparken nasıl zaman bulamıyor, o da ayrı bir konu. Ve sonrasında ne oldu? Mustafa Turgay'ın kardeşi Abidin Ünal'a sorduğunda ya komutanım sizin yüzünüzden içeride dediğinde onun dediği şey şu: Abidin Ünal diyor ki bu dava siyasi bir dava, gelir geçer. Yani bir darbe yargılamasından bahsetmiyoruz. Siyasi bir dava diyor.
Ve o gece yaşananlara dair yani artık hani siyasi bir dava, konjonktür değişir çıkarsınız mesajını vermiş oluyor. Ama insanlar cezaevinde çürüyorlar. Yıllar geçti. Şimdi o geceye dair dediğim gibi Abidin Ünal'ın cevaplaması gereken tonla soru var. Efkan Ala'nın e, uçağıyla ilgili söylediği yalan orada çok bariz bir şekilde ortaya çıktı. Efkan Ala C N N'de Hande Fırat'ın FaceTime Hande'nin televizyon röportajında açık verdi. Çünkü Efkan Ala'nın verdiği saatle Abidin Ünal'ın verdiği saat arasında beş saat fark vardı. Yani orada barizce yalan söylendi. Sonra Abidin Ünal'ın elinde telefonu var, elleri bağlı değil. Uçakta Eskişehir'le koordine ediyor. Darbeyi önleme, darbeyi önlemeye çalışıyor ama darbecilerin elinde rehin güya. Akıncı'ya götürülüyor. Orada elleri cepte geziyor. Kim, e, koridorda görüntüleri var. E, kimse onu ellerini bağlamamış, yüzünü bağlamamış. E, bir taraftan da diyor ki Akıncı Üssü komutanı ona diyor ki burada tehlike var. Burada can güvenliğimiz yok. Ama oraya ısrarla gidiyor. Israrla oraya götürülüyor ve gece boyunca elinde telefon bir odada duruyor. Hatta gece dört civarında Hulusi Akar'la Kamelya'da gizli bir buluşma yapıyor. Bunu da size bir başka videoda anlattım. Bunu teyit eden ifadeler var, görgü şahitleri var. Nasıl rehinse gece dörtte Hulusi Akar'la bir Kamelya'da gizli kapaklı görüşmeler yapıyorlar. Ve telefonu yanında. Bütün bunlarla ilgili sayısız detay aktarabilirim. Ama kimse Abidin Ünal'ı mahkemeye getiremedi. Kimse meclise çağırmadı. Ve kimse bunları sormadı. Ya siz bunları nasıl yaptınız? Yani siz nasıl gözaltındaydınız? Sonra siz orada Akıncı'da Akın Öztürk'ü oraya gönderdiniz. Ve sonra dediniz ki Akın Öztürk darbenin bir numarası. E adamı siz gönderdiniz. Açıkça söylediniz bunu. E, tabii kabul ediyorsunuz. İfadelerinde de var. Ama bunu kimse sormuyor. Kimse bunlarla yüzleşmiyor. Bakın Akıncı Üssü kameraları, Akıncı Üssü'ndeki kameraları mesela diyor ki Abidin Ünal, Akıncı Üssü kameralarının bir kısmı nerede? Sadece benim olduğum bölüm servis edildi. Acaba Abidin Ünal mahkemeye gelseydi, yüzleşseydi mesela bu soru sorulurdu mutlaka. Neyi kastediyorsunuz? Acaba başka görüntüler derken o görüntülerde başka komutanlarla başka isimler pazarlık mı yapıyordu? Çünkü öyle diyor. Yani bir takım pazarlıklar oralarda yürütüldü ve onların kameraları imha edildi ya da saklandı diyor. Acaba Hulusi Akar'la birileri bir takım pazarlıklar mı yaptı? Bunların görüntüleri mi var? Çünkü biz şunu biliyoruz. on beş Temmuz'un yıl dönümünde yaş toplantıları sırasında Hulusi Akar'ın görevinin son dönemiydi. Oda T V'de bir, bir kare Adil Öksüz görüntüsü yayınlandı. Bir kare. Bir yerden geçerken tek kare görüntü. Acaba o görüntülerin devamında Adil Öksüz ve Hulusi Akar'la alakalı bir şeyler mi vardı? Mesela Abidin Ünal bunu ima etti ama hiç kimse ya ne meclis çağırıp sordu ne mahkemelere getirdiler. Mahkemelere gitmedi. Kendi müşteki olduğu davaya gitmedi. Gizli celse açıldı. Gecenin bir arasında sanıklara haber verilmedi. O gizli celsede suya, sade suya tirit bir açıklama yaptı, geçti. Dediğim gibi yani o kadar çok soru var ki alt başlıkla o kadar çok açabilirim ki ama saatlerce sürer yani bunlarla ilgili ifadeler. Ve bu bombacı pilotlara söyledikleri, Gözaltına alındıktan sonra yaptıkları, o gece elinde telefonla sabaha kadar bir odada oturması. Yani bir şey düşünün, hani gözaltındasınız, güya rehin alınmışsınız, derdest edilmişsiniz ama elinizde telefon var ve orada darbeye karşı süreci koordine ediyorsunuz. İnanırsanız size böyle bir senaryo anlatıyorlar. Düşünün ya, bu adam uçaktan iniyor, Ankara'ya bombalayan pilotlara geçmiş şey kolay gelsin çocuklar diyor, sırtlarını sıvazlayacak şekilde. Hani böyle fiziken sıvazlamıyor ama onlara öyle bir e, gülerek kolay gelsin çocuklar falan diyor ki artık onlar da komutanımız bize e, destek veriyor, mahalli bir yorum çıkartıyorlar. Mesela bunları kimse sormuyor. Sonra İstanbul'a gönderilen çocuklarla ilgili Yalova'ya o sürpriz ziyareti neden yaptın? Orada neden emir komutayı ve itaati içeren bir konuşma yaptın sormuyor. on beş Temmuz'dan bir gün önce Marmaris'e giden bir uçak var. Hava Kuvvetleri'nin V I P uçağı. O uçakta gittiniz ve kimseye haber vermeden gizli kapaklı işler yaptınız. Kimse bunları sormuyor. Erdoğan'la gizli buluşmaları var. Hatta Hulusi Akar bundan rahatsız oluyor. Abidin Ünal'ın peşine adam takıyor. Abidin Ünal abim hastaydı diyor. Bu yalanı bozmak için Hulusi Akar abisinin evine ambulans gönderiyor. Bunun gibi bir sürü detay var. Yani çok sayıda olay Hulusi Akar'ın yanında Abidin Ünal'ın üzerinde kesişiyor. Ama bugüne kadar bunları kimse sormadı. Kimse Abidin Ünal'a siz bunları nasıl yaptınız ya da bunları nasıl izah ediyorsunuz diye sormadı. Mesela Erdoğan'la neden irtibata geçmedi, Binali Yıldırım'la neden irtibata geçmedi, Genelkurmay Başkanı neden aramadı gibi sayısız soru işareti var. Mizansen gereği, senaryo gereği derdest edilmesi Moda'daki düğünde gerekiyor. Oradan Akıncı'ya götürülmesi gerekiyor. Akıncı Üst Komutanı burada can güvenimiz yok gelmeyin demesine rağmen orada gece boyunca elinde telefon mizanseni gerçekleştiriyorlar. Abidin Ünal, Hulusi, şey, Akın Öztürk'ü oraya çekiyor. Orada darbenin bir numarası havasını estiriyorlar. Gecenin bir dördünde Hulusi Akar'la Kamelya'da gizli kapaklı görüşmeler yapıyorlar ve bunlarla ilgili kendisine hiçbir şey sorulmuyor. Şimdi dönüp yani daha dediğim gibi çok fazla detay aktarabilirim Akın Öztürk ve şey, özellikle Abidin Ünal'la ilgili olarak. Ama şimdi şuradan bunların hepsini C H P lideri Özgür Özel'e sormak lazım. Ya diyorsunuz ki günlerdir bizim davalarımızda çok büyük hukuksuzluklar yapılıyor. Gizli tanıklar, mahkemeler, işte cezaevinde odasından alınıp götürülüp tehdit edilen arkadaşlarımız vesaire gidiyor. Ya tamam, bunların hepsinde haklısınız. Ama bunların hepsi on beş Temmuz davalarında yapıldı. Ve siz bir kez olsun bakmadınız bu davalara. Bir kez olsun bu davalarda ne oluyor diye. Hadi kendiniz gitmediniz. Bir tane uzmanınızı, bir tane avukatınızı, bir tane Danışmanınızı gönderip ya bir gidin bakın bu davalarda ne oluyor? Birleşmiş Milletler çok net bir karar verdi Abidin, şey, Akın Öztürk'le ilgili. Ya bu karar nedir? Bir de duruşmalara siz bakın ya da Akın Öztürk'ün kendisiyle konuşun, avukatıyla konuşun. Hiç bakmadılar. Bir kez olsun ifade etmediler. Ya nasıl olur da Hulusi Akar, Akın Öztürk'le ilgili bu kararı kendi açıklamasını kendi web sitesinden kaldırdı diye sormaz. Hadi diyelim ki Abidin Ünal Ibiza'da tatil yapıyor. Hani Ibiza'ya yolunuz düşmedi diyelim. E, Hulusi Akar Ankara'da her gün görüyorsunuz. Her gün size pehlivan hikayeleri anlatıyor. Bugün de İsrail'e atarlıyordu. Peki sormuyor musunuz Hulusi Akar'a Akın Öztürk durumunu? Ya sizin bir numara ilan ettiğiniz adama Birleşmiş Milletler beraat kararı veriyor. Tahliye edilmesi gerektiğini söylüyor. Bunları şu açıdan özellikle altını çiziyorum. Bakın C H P'lilerin anlaması gereken şey şu. Kendileriyle ilgili, İmamoğlu'yla ilgili davalar kendilerine özgü değil. Bu rejimin karakteristiği. Ve mücadele ancak topyekün karşı çıkmakla olacak. Yani siz bizim davalarımızda ortaya attığınız her şey yanlış ama onun dışındaki her şey doğru mantığıyla yürürseniz ne kendi davanızı kurtarabilirsiniz ne de diğer davalarda yapmanız gerekenleri yapabilirsiniz. Dediğim gibi sayısız detayla saatlerce konuşabilirim on beş Temmuz'la ilgili. Ama Abidin Ünal'ı bir kez olsun mahkemelere getirip, sanıklarla yüzleştirip, çapraz sorguda bunları soramadı kimse. Mecliste kimse soramadı. Çünkü çağrılmadı. Hadi A K P'liler çağırmadı. C H P'liler niye çağırmadı sorusunun hala cevabı yok mesela. En kritik isim nasıl çağırmazsınız? Cevabı yok. Çünkü bu tip isimlerin, yani hem Hakan Fidan'ın hem Hulusi Akar'ın hem de Abidin Ünal gibi, Zekai Aksakallı gibi, Salih Zeki Çolak gibi, yani o gece Salih Zeki Çolak darbe süreci, sözde darbe başlayıncaya kadar toprak yolda bekliyor arabasında. Darbe başlayınca kendisini gidip rehin aldırıyor. Mesela hiç kimse çağırıp onu da sormadı. Ya siz ne yaptınız orada diye. Helikopterler hareket halindeyken ihbarda, ihbarda darbeye dair ihbar varken siz gidip muhataplarına bile bir şey sormayıp helikopterleri pist başında görmenize rağmen burada her şey normal diye Hulusi Akar'a briefing veriyorsunuz. Yaşar Güler'in yaptıklarının haddi hesabı yok. Yani ihbar gelmiş, Hakan Fidan'la toplantılar yapmışlar. Askerler pat diye Fırat Alakuş başkanlığındaki askerler Genelkurmay karargahına giriyorlar. Ellerini kollarını sallayarak karargaha çıkıyorlar. Komuta katında hem Hulusi Akar'ı hem de Yaşar Güler'i güya rehin alıyorlar. İşte Yaşar Güler de işte uçan tekmeyle ikisini yere düşürdüm, birine e, kafa attım, şöyle yaptım diye böyle senaryolar anlatıyor. Ama hiç kimse mahkemede bu isimleri sanıklarla yüzleştiremedi. Eğer Özgür Özel kendi davasıyla ilgili C H P'li belediye başkanları ve C H P'li bürokratları kurtarmayı düşünüyorsa bir bu mahkemelere bir göz atmasında fayda var. Çünkü bu mahkemelerde yaşanan hukuksuzluklar bugün birebir kopya vaziyette aynı karbon kağıtla kopyalanmış gibi C H P'ye karşı uygulanıyor. Uygulanmaya da devam edecek.
Sadece şu iki başlıktakine, yani Yaşar Güler'e sormuyorsunuz. Neden bilmiyorum, Savunma Bakanı, ama hiç kimse soru sormuyor. Hulusi Akar'a sormuyorsunuz. Abidin Ünal'a bari sorun. Yani Hakan Evrim size burada güvenlik yok, tehlikeli, siz de gelmeyin dedikten sonra siz Akın Öztürk'ü arayıp ona hiçbir şey söylemeyip orada bir takım güvenlik riskleri var, şöyle şöyle oluyor demeyip onu direkt olarak oraya göndermeniz kumpası önceden bildiğinizin, planın parçasına göre, plana göre hareket ettiğinizin delili değil midir? Bunun gibi soruları keşke bir fırsat bulsa da Özgür Özel bunları muhataplarına sorsa. Mahkemelerin, meclisin sormadığı sorular. Burada bir virgül koyalım. Yani bu dosyaları okumaya, yıl dönümüne doğru ekrana getirmeye devam edeceğim. Ama şunu net olarak söyleyeyim. Tekrar ederek söylüyorum. on beş Temmuz bir darbe girişimi değildi. on beş Temmuz Hakan Fidan'ın, Hulusi Akar'ın ve Erdoğan'ın kurguladığı bir sahte bayrak operasyonuydu, istihbarat operasyonuydu. on beş Temmuz'da Türkiye'ye çöktü bu rejim ve tek adamlığı, tek partiyi ilan etti. Bugün cezaevlerinde çürüyen o isimler, generaller, askerler, harbiyeliler, siviller maalesef bu pis planın kurbanı oldular. Hani şunu diğer işte Akıncı Üssü'nde e, Adil Öksüz vardı vesaire. Onlarla ilgili ayrı ayrı dosyalar yaptım. Bu rejim Adil Öksüz'ü neden bulmuyor videoma lütfen bakın, onun linkini de aşağıya koyuyorum. Ve bu sorulara cevap vermesi gereken her şeyden önce Erdoğan rejiminin kendisi. Dediğim gibi ben on beş Temmuz'u takip edip sorgulamaya devam edeceğim. Bir gün seyahat etme imkanım olursa Abidin Ünal'ı Ibiza'da ziyaret edip bu soruları da belki kendisine sorma imkanım olur diye umuyorum. Ibiza sonuçta büyük bir yer değil. Mutlaka kendisi bir şekilde bulunur. Bazı sorular kendisine sorulabilir diye de düşünüyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.